Değerli vatandaşlarım, bugün diğer partilerin aksine daha farklı bir kesime, öncelikle gençliğe daha farklı bir bakış açısından hitap etmek istiyorum. Zira Gezi sonrası Liberal Demokrat Parti'ye ilgi gösterenlerin büyük bir çoğunluğu genç profesyoneller ve üniversite öğrencileriydi. Birbiri ardına beni okullarına davet edip dinleyen, liberal demokrasiye ilgi duyan gençlere de buradan bir kez daha teşekkür ederim. Şimdi söyleyeceklerimizin önemini anlayacak, bize hak verip sandıkta destek olacak bilinçli insanların sayısı arttıkça uygar, huzurlu, refaha kavuşmuş bir ülke için yeni bir siyasi oluşum güç kazanacaktır. Zira tüm hür dünya ülkelerinde liberal demokrat partiler meclislerde veya iktidarlarda söz sahibidirler. Sevgili gençler, önce ilkelerden bahsedelim. Sonra bunların cüzdanımıza, cebimize, yaşam kalitemize, huzur ve mutluluğumuza nasıl etki yapacağını konuşacağız. Öncelikle yaşadığımız bu ülke Dünya Demokrasi Endeksinde bu yıl 98. sıradadır. Son yıllarda yaklaşık 20 basamak daha düşmüştür. Yani bu ülke demokrasi falan değildir. Diyeceksiniz ki seçim oluyor işte, daha ne istiyorsun? Bayanlar baylar, seçim bir demokrasinin en son göstergesidir. Geçen yıl Kuzey Kore'de de seçim oldu. Mısır'da, Nijerya'da, Zimbabwe'de de seçimler oluyor. Bir ülkeyi demokratik yapan kurumlarıdır ve demokratik ilkelerin uygulanmasıdır. Ülkede basın özgürlüğü yoksa, kardeşim biz millet öğrenmesin diye meclis televizyonunu kesiyoruz, sen hala yayınlıyorsun. Veya alo Fatih kaldır o altyazıyı deniyorsa, ödediğim vergimin nereye gittiğini hükümetten sormanın bir yolu yoksa, TOKİ, sarayın maliyeti açıklanırsa kişiler ve kamu zarar görür diyorsa, Sayıştay raporları meclise gelirse duman oluruz diyenlerin hesap verme kültürü yoksa, şeffaflık yoksa, millet semtindeki ağaçların kesilip gökdelen yapılmasının karar mekanizmasına katılamıyorsa, katılmak istediğinde coplanıp gazlanıyorsa, taraftar grupları bile darbecilikle suçlanıyorsa o ülkede demokrasi memokrasi yoktur, geçiniz. Bu şartlarda her pazar seçim yapsanız dünya sizden bir demokrasi olarak bahsetmez. Etmezse etmez, ne olmuş demeyin, anlatayım. Değerli gençler, özgürlük tılsımlı bir kelimedir. Çiçekler, ağaçlar, bitkiler için su, güneş neyse insanlığın gelişmesi için de özgürlük odur. Bu özgürlüklerin başında da ifade özgürlüğü gelir. İfade özgürlüğü aykırı, farklı düşünceleri ifade etmek için vardır. Diktatörlerin dal kavuk çoğunluğu zaten özgürdür. Mesele alkışlanmayı değil, yuhalanmayı özgür bırakmaktadır.
Ortaçağ kafası da dünya yuvarlaktır diyen adama etmediğini bırakmamıştı. Ama o adam sayesinde şu dakika el alemin cipi Mars gezegeninde geziyor, dünyaya sinyaller gönderiyor. Uzay merkezi bu sinyalleri dinlerken bizimkiler de çaycıyı sorguluyorlar, dış işlerimizi kim dinledi diye. Demokrasinin bir başka olmazsa olmazı kuvvetler ayrımıdır. 7 Haziran'da seçeceğiniz insanları Ankara'ya kanun yapmaktan önce sizin adınıza hükümeti denetlesinler diye göndereceksiniz. Vergilerinizle maaşlarını vereceksiniz. Ama sistem o kadar kokuşmuş ki vekil denetlemesi gereken bakanlar için ya onlar bizim kankalarımız, nasıl gönderelim Yüce Divan'a diyebiliyor. Ne diyor Burhan Kuzu? Devlette bir israf var ki anam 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 diyor. Demiyor mu? Bülent Arınç, israfı bitirsek vergiye gerek kalmayacak demiyor mu? İsraf dedikleri milletin alın terinden alınan vergiler kardeşim. Az buz değil. Bu yıl 4 kişilik her aile günde 60 lira vergi verecek devlet babasına. Her aile 60 lira. Her gün. Şimdi sormak lazım. İyi de milletin vekili olarak sen ne yaptın bu konuda? Sen neye yararsın? Kocaman bir hiçe mi? Gelelim yargı erkine. Yargının bağımsız, tarafsız olmadığı bir ülke bitmiştir. Sokaktaki insanın despotizme karşı sığınacağı limanı kalmamıştır. Adalet ekmektir bayanlar baylar. Ülkeyi yönetenler çalsam da çırpsam da kimse bana dokunamaz konumuna girdiyse tuz kokmuş demektir. Ülke ekonomisi baş aşağıya gitmeye hazırdır demektir. Ne diyor Meclis Başkanı Çiçek Ocak 2014'te? Anayasanın 138. maddesi yargı bağımsızlığını garanti altına alan madde ölmüştür. Ne diyor Anayasa Mahkemesi Başkanı emeklilik konuşmasında? Ülkenin en ücra yerinde bile vatandaş kentinde görev yapan hakimin siyasi görüşünü bilmektedir diyor. Yani tuz koktu diyor. Polisin beline silah koyup yani canınızı alma yetkisine sahip insanların bağlı olduğu bakan, İçişleri Bakanı ne diyor? Anayasayı tanımıyoruz diyor. Cuntacı bir generalin kendisi için koydurttuğu Cumhurbaşkanı yetkilerine gelince maşallah anayasayı babalarının oğlu gibi tanıyorlar bu beğenmedikleri anayasayı. Değerli gençler, öğrenciler, genç iş adamları, profesyoneller, değerli esnaf, yukarıda örnekleriyle özetlediğim durumdaki bir ülkeye yatırım gelmez, para gelmez. Bırakın gelmesini, içindeki beyin gücü de para da kaçar. Kaçıyor da. Bu gidişat değişmezse bu ülkeyi bu konuma getirenler görevden alınmazlarsa fatura çok daha ağır olacak. Yolsuzluk, rüşvet her ülkede olur. Oluyor da.
Mesela mesele yolsuzluk değil. Esas mesele yolsuzluğun üzerine gitmesine izin verilmeyen adaletsizliktir. Toplumda huzurun temeli adalet duygusudur. Bir ülke rüşvet sıralamasında rekor kırıp bir yılda 11 basamak düşmüşse o ülkede sefaletin artması zaman meselesidir. Şantaj, montaj, dublaj, önüne ne koysanız yiyen seçmeninize onları anlatabilirsiniz. Ama yatırımcıya yediremezsiniz. Çalıyor ama çalışıyor demek, bizim çocuk da kötü yola düştü ama eve çok iyi para getiriyor demektir. Türkiye özgürlükler, demokrasi, rüşvet, yolsuzluk, yargı bağımsızlığı sıralamada baş aşağı gittikçe dev finans, enerji, elektronik, havayolu şirketleri, bankalar, yatırım kurumları da tası tarağı bırakıp gitmektedirler. Onlar çekip gittikçe ülkede işsiz ve fakir sayısı artmaktadır. Mitinglerde asgari ücreti şu yapacağım, bu yapacağım, işsiz fakir bırakmayacağım demekle işsizlik bitmez, ücretler artmaz. Zekası tencerede kaynayan tavuğunkine eşit insan bile inanmaz bunlara. İş yerleri, fabrikalar açılacak ki emeğe talep olsun. Ücretler işveren çalıştıracak insan bulamadığı zaman artar. Adam 10 veriyorsa 15 verir. Çünkü başka çaresi yoktur. Sevgili gençler, hiçbir parti liderinin ağzına almadığı bir kavramın önemini size vurgulayayım. Mutluluk. Mutluluk da hür dünya ülkelerinin temel değerlerinden biridir. Adam anayasasının daha en başına koymuş ya. Yaşam, özgürlük ve mutluluğun peşinden koşma hakkı demiş. Avrupa Birliği Marşı'nın adı mutluluğa övgüdür. Liberal demokratlar olarak siyasette hedefimiz budur. Mutluluk. Yasaklama mutluluk getirmez. Baskı, despotizm, yaşam tarzı dayatmak mutluluk getirmez. Mutsuz insan vatanını sevmez. Özgürlük mutluluk getirir. Ne diyor Bay Erdoğan? Anaokulundan itibaren belli bir yaşam şekli öğreteceğiz diyor. Sonra ne diyor? Ya biz kimin yaşam tarzına karışıyoruz diyor. Biz neredeyiz? Onun temsil ettiği zihniyet nerede? Kıymetli gençler, söylediklerimi değerlendirmeniz için daha bir haftanız var. Yüce devletimiz müthiş bir karar aldı. Meclis dışındaki partilere lütfettiği bu 10 dakikada görseller kullanmamıza izin vermiyor. Anlattıklarımdan ikna olmadıysanız sizden ricam Google'a görsellere girin. İfade, basın, internet, inanç özgürlükleri haritaları var. Renkli, özgür ülkeler açık, açık renkte, yasakçı, baskıcı, lanet ülkeler daha koyu renkte. Sonra yine görsellere girin. Milli gelir, zenginlik, refah, mutluluk haritalarına bakın.
Orada göreceksiniz ki zenginleşmiş ülkeler özgürlüğe saygılı ülkeler. Sefalet içinde yaşayanlar ise demokratik değerlerden nasibini almamış baskıcı, yasakçı, dayatmacı otokrasiler, tek adam yönetimleri. İşte o yüzdendir ki haberlerde İran'a, Suudi Arabistan'a, diğer körfez ülkelerine kaçak girmeye çalışırken boğulan göçmen haberleri duymazsınız. Üçüncü dünyanın tüm garibanları hür dünyaya kaçmaktadır. Teşekkür ederim.